Jambo.
Jambo, jambo, jambo.
Ah.
Asante sana.
Şimdi şöyle bir sahilden, şöyle bir kumsaldan şuradaki bota doğru gidiyoruz. Birazcık su çekilmiş. O yüzden böyle kıyıdan bota doğru yürüyebiliyoruz. Balığa çıkacağımız tekne mi denir buna, ne denir?
Dov bu. Dov.
Dov.
Dov. Ee, unasemaje Kiswahili? Dov.
Hii dau dau.
Dao. Ee, mkumbe kumbwa.
Dav.
Mkumbwa.
<laughs> Bu arada yedi aydır burada yaşayınca bildiğin dillerini, millerini, her şeyi öğrenmiş adamlarla bildiğin konuşuyor. Kendi dillerinde buna dav diyorlar. Böyle davla balığa çıkacağız. Şu yan taraflarında binme yeri falan yok tamamen. Bütün olay burada. Bunun içinde bu şekilde. Hadi bakalım. <laughs> Hı hı.
Bunlar denge için.
Denge için. Motoru da var. Motoru var okey ama şu olay çok başka yani.
Mangodan yapıyorlarmış. Mango ağacından.
Mango ağacı.
Hı hı.
Okey. Wow. <laughs> Acayip dalga var şu an. <laughs>
Hep kocaman.
Dalgaya bak. Şimdi şöyle bir olay var. Bütün adanın etrafını kaplayan böyle resif ve koral gibi böyle kaya yapıları var. O kaya yapıları adanın etrafını tamamen koruyor, kolluyor ve dalgaların böyle fazlasıyla ulaşmasını engelliyor. Şu dalgaların bol olduğu yerde o bölgeydi. Hemen onu açtık. Yani şu anda tamamen aslında Hint Okyanusu'nun içindeyiz. Duracağımız yere geldik. Şöyle bir taşla bir nevi çapa niyetine kendimizi buraya sabitliyoruz.
We're using with the octopus. Pam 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 pam.
Var orada, dikkat et.
Uh. İki tane ahtapotu taktı.
Put down.
O her biriyle birer kiloluk veya yarımşar kiloluk balık yakalamayı hedefliyor.
Put down. And, and then take this. Take this. After,
Sen mi tutacaksın şimdi balığı?
Sen tutacaksın.
Ne?
Sen tutacaksın.
Yok, ben kamera tutacağım. <laughs> Sen balık tut.
Coming fish?
I know.
Abi o kadar dar ki bu arada şey.
I should throw it like this, right? Yeah. Far away.
Yeah, far. Ah, yeah, no far. Again.
Bir fırlatıyor, alışmış artık.
Okay.
Okay. Ama çok güzel bak.
Vallahi yakaladı.
Çek çek çek.
Small.
<gasps> Renge bak.
Don't throw it, okay? Just wait.
Oh, it it get.
Wow.
Eh.
Ah shit man.
Do you eat this fish?
Yeah, but now it is too small.
Oh. But cannot live like this.
Ah, it dead.
Huh?
Yeah, it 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 live after.
But inside has...
Ah, ah, it dead.
Huh? Will die?
Without hook, it.
Oğlum yazık oldu lan balığa.
Bir şeyler yiyecek onu, sorun değil.
Ama yine ağzında şey var. O yiyen de ölecek. <laughs> Sırayla ölecekler hepsi.
Did you get the hook from the fish?
No. Hayır. Ona gülüyor zaten. <laughs> Abdullah
Oh.
I think a half kilo.
çok mutlu şu anda.
Bir kiloluk diyor.
Bir kiloluk balık yakaladım diyor. Bakalım.
Oh, <laughs> half kilo.
Ah, it's super big.
Wow. <gasps>
Oh, sometime one kilo like this. One kilo, two kilo.
Is it one kilo?
Ah, no, half kilo.
More than half kilo, I think.
Half kilo.
Yenecek bir balık mı yani bu şimdi?
Çok güzel.
Abi balığa bak ya.
Çok güzel. Çok ilginç.
Balıkların hepsi böyle rengarenk mi ya? <laughs> Bunları görüyor olmak beni evet üzüyor maalesef ama yani böyle yaşanan bir gerçeklik var. O yüzden e,
Ah.
Right.
o duyguların dışında kalmaya çalışıyorum.
Adamın ekmeği ya, ne yapacak?
Öyle.
Güzel bir şey yakaladım ama.
<laughs> Vay canına.
Güzel.
<laughs> Çok heyecanlanmıştı.
Yeniyor mu bu?
Salata yapılır yani. <laughs> Balığın yanına.
Ya bunun sirke mirke koysan yenir bu.
Abi harbiden biz şöyle bitki falan yakalayalım. Bırak balığı, ne yapacaksın? <laughs> İkinci balığımız. Huu.
Turnagil.
Balıklarımız. Türkiye'de tabii ki olmayan balıklar bunlar.
Ah. <laughs> Ah.
Oo, salatasıyla geldi. Wow.
Hey.
Aşağıda size göstereceğim çok güzel şeyler var. Farklı farklı renkte o balıkları, gördüğümüz balıkları direkt tabiatlarında göreceğiz. Bir sürü rengarenk balıklar var ve onlar da yüzebiliyorsun.
Ya. Çok güzel. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten çok güzel. Şuna bak. Ay şuna bak. <laughs> İnanılmaz güzel bir deney gerçekten. <laughs>
Böyle anları yaşamayı aklında dahi canlandırmamış bir kızın yalnızca yolunda ilerleyerek nice şeyleri yaşayan, heyecanına sizleri de ortak etmek isteyen bir kızın anları bu anlar. Bu anlara ortak olduğunuz için sizlere teşekkür ederim. Belgesellerde gördüğüm o canlıları, bu yaşamları şimdi kendi gözlerimle görüp de bu anları kaydedip sizlerle paylaşıyor olmak.
Ne diyeyim ki? Şükürler olsun. Bu hayatı hayatta kalmak için değil de gerçekten yaşamak için yaşıyorum. Kıyıya geldik. Bizim tuttuğumuz balıklar iyi hoş ama şurada daha güzel bir şeyler var. Onlardan bir balık alalım. Adamlar yakalamış ya.
Swahili we call collect it.
<laughs> Bravo.
Good, good fish.
Mm.
Vay. Poa poa nzuri.
Safi sana.
<laughs>
Sasa.
Mm.
E, bei gani? E, labda
Moja shilingi ngapi? Elfu ishirini. One ishirini.
twenty. Hmm.
Elfu ishirini moja.
Sawa.
Bir tane büyük alacaksın değil mi abi?
Aha. Bunu mu büyük, bunu mu?
Only one.
Hangisi daha büyük?
Şey şu güzel gibi duruyor, bilemedim yani.
Güzel mi duruyor? Okay, this one.
Ah, okay.
Okay.
<laughs>
seksen liraya falan aldık herhalde.
Ki, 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 ki.
Bu balık seksen liraya mı geldi şimdi?
Evet.
yirmi bin Tanzanya şilini. seksen liraya geliyor yani bu balık.
Ngoja nikamfungie na ule akule.
Balığımızı aldık. Bizim yakaladığımız balıklar da tabii ki çok güzel ama yani e, onlar da güzel yani, haklarını verelim. Bizimkiler rengarenk bir kere, şuna bak. Rengi yeter. <laughs> Dalış sırasında inanılmazdı ya gerçekten. Böyle hani hep belgesellerde izlediğim falan o resifleri, o balıkları falan böyle dalarak görmüş olmak inanılmaz bir deneyimdi yani. Balıklar vardı, böyle nemolar falan vardı. Hepsi vardı, hepsi <laughs> oradaydı ve çok güzeldi gerçekten. Wow, bu ne? Bu ne ya?
Bolea mkia uki maisha.
İçine bıçak sokup suyunu boşaltıyor bu canlı her neyse.
He?
Hı?
Hapigi?
I don't understand.
Kama hujui haya.
What? What is this?
Sea cucumber. Bwana mkubwa.
Cucumber.
Bwana mkubwa.
Sea cucumber.
Sea cucumber.
Aa, okay.
Kacheke kwa hamu.
Ay, bunlar bildiğin deniz hıyarıymış. Böyle topluyorlar burada. Ayıklıyorlar.
Kasemayo watu sita.
Aha, bir şeyler çıkarıyor hayvan. Aa, bu nasıl bir canlı ya?
Liwa. Liwa.
Do you eat this?
China.
Eat?
China.
China eating.
China.
Ah.
Ha. You don't eat.
Ya baba, ya babu yako.
China eat. Okay. Afrikalı'nın yemediğini Çinli yiyor.
Çinli aynen Çin'e satıyorlar.
<laughs>
Okay.
Kakutana.
Hmm?
Kakutana.
Simamie.
Kawa.
Burada iç organlarını, bağırsağı mı artık neyse onları falan ayırıyor.
Ahtapotları çektin mi?
Bu arada bağırsağının içinde böyle kum parçaları falan vardı.
Mimi kuna sema sio hatuviji hatulisoma. Ah.
Bu tarafta da hmm, dış kısmı kalıyor artık.
Kuna sema mwenyewe.
Bu da ahtapot mu?
Evet.
Bir ahtapot mu?
Ngoja nkuyavie, ngoja nkuyavie mie kwa wewe.
Bayağı bir ahtapot.
Ngoja nkuyavie.
Vay.
Usiwe na pakipa kumo. Kama kwa chaka. Haya yuno. Shika.
Oo. Wow. Abla ne yaptın? <laughs>
Au jaje? Ya mengine mie sie.
Vay vay vay.
Jinamtia hiyo au hujatosheka.
Asante dada.
Haya kama kutosheke basi. Nijo nyachia kazi kwa kuja kushughulikia wewe. Lete kisusu aibu shampige kidogo dogo.
Asipate shida.
Asipate tabu nyachia kazi. No.
Asante.
Go ahead.
Thank you.
Haya.
Asante.
Bye bye. Bölgenin halkı genelde geçimlerini bu şekilde balıkçılıkla falan sağlıyorlar.
Yol kenarında sürerken şöyle bir ortam, şöyle bir boabab ağacı, bir nevi çınar ağacına benzer bizim çınar ağaçlarına. Onun altında böyle bir kahve ortamı ve böyle abi kart oynuyorlar. <laughs>
Us is winner. Us.
You are winner.
One, two, three, winner.
You are group?
Yeah.
One group.
In this group.
And the others are one group.
Yeah, yeah.
Yes, yes, yes.
Okay.
This, This, this one group and this, this. Yeah.
Six card for each one.
<laughs>
You are ready.
Okay, we play like this also.
Uh, good, good, good play.
Yeah, it's a good game.
Try, try. Good game.
Huh?
Piga hiyo wewe. Try.
Try to do this.
Yeah, yeah.
Yes, yes.
Okay.
Just to sit Yeah, yeah, yeah.
You know, we do.
Yeah.
We do.
Yeah, yeah, yeah.
We play like this, no?
Arubakana kuna utamu. Eh, dokta we.
<laughs> Rastgele girdiğimiz ortama bak.
Eh. Na wenjo. Na wenjo.
Oğlum burası bildiğin Çınar Kıraathanesi olmuş burası abi. <laughs>
Hapa na bure. Ah. Hapa moja hadi.
Burada dayılar da böyle seyirci yorumlar yapıyor, izliyor falan.
I'm tired.
Finish game.
Yeah.
Who who win? Who win?
Us is win. Us.
You win.
Me and you and you is winner.
You winner.
Yeah, yeah.
And others are loser, huh?
Yeah. This is lose. Three is lose, three is winner.
Loser?
No, winner, winner, and winner.
Winner. Winner.
Lose, lose, lose.
Okay, you are loser, guys.
Yeah, yeah.
<laughs> Poor guy.
Us is winner.
Bravo.
Double, double three, yeah, yeah.
Bravo. Bravo, bravo, bravo.
Yeah, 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 yeah.
<laughs> Good game.
Yeah, good game. Tomorrow come again. Okay.
<laughs> İnşallah.
Tomorrow come again.
<laughs> Hey, asante. See you later. Bye bye. Bye bye. Tamam, bu kadar oyun yeter. <laughs> Jambo.
Jambo, jambo.
Poa.